Efendim.
Çok teşekkür ederim. Modacım olmazsa olmaz. Şimdinin trendi bu. Herkesin bir modacısı var. Herkes pek havalı ama en iyi modacı Seda İnan. Bende kimse kusura bakmasın.
Modacısıyla geziyor yalnız farkındaysanız.
Sizi bayağı pozitif gördük, güzel gördük. Biraz zayıflamışsınız ama olsun.
Evet. Ya hayatım boyunca 46 kiloya düşmedim.
Sürprizler de var galiba bildiğim kadarıyla.
Bu da oldu çocuklar. 46'ya düştüm ama bakın ayaktayım.
Maşallah.
Yani şükürler olsun.
Diri gözüküyorsun. İyi.
Elimden geleni yapıyorum. Dün hastanedeydim, evvelsi gün hastanedeydim.
Pozitif olmak lazım.
Bayağı böyle bir testlerden, bakımından geçtim. Bu pazartesi günü iyi sonuçlar bekliyorum. İnşallah sizinle paylaşmak nasip olsun.
İnşallah.
Güzel haberler inşallah.
İnşallah. Modacınızı yanınızda görünce hemen soralım. Yani bir projem var.
Evet, modacımın yeri burası.
Evet.
Öyle mi?
Evet, çok yakın. Çok yakın. Hemen kutlayalım dedik ama sizin de nasibiniz varmış. 1 Temmuz'da yemek programına başlıyorum. Biliyorsunuz en büyük hayalim yemek programı <laughs> yapmaktı.
Televizyon programı.
Ve hiç çekinmeden açık açık da söyledim bunu. Çünkü bu mücadelede en önemli şey moral, motivasyon. Benim en büyük terapim şu anda yemek yapmak. Bunu izleyicilerle buluşturabileceğim için çok ama çok mutluyum. Yani en büyük hayalim gerçek oldu. Hafta sonları, cumartesi, pazar günleri kanalımı söylerim ama onu da söylerim, onu da söylerim, sonra söylerim.
Yani ondan ziyade yani bir şey yapıyor olmanız tabii.
Çok çok mutluyum.
Peki yani bir proje başladı mı 13 bölüm olur ya.
Heh.
Konukları belli mi şimdiden?
Var var. Şimdi herkesi mutfağa sokup bir Tanyeli'nin mutfağında bir terleteceğiz.
Aşçı ünlüler kimler böyle size gelecek olan?
En ünlü aşçı benim.
İyi yemek yapan ünlü kim var?
Kendimden daha iyisini tanımıyorum. Gelenleri sabote edebilirim diye korkuyorum. Yani gelsinler. Misafir baş tacı.
Hani evine gidip de yemeğini yediğiniz ünlü kim var? Çağıracağınız kim var yani? Ya, iyi, mutfakta iyi olan sahnenin dışında.
Mutfakta iyi olan aslında biliyor musun sahneye çıkan çok sanatçı değil mi?
Evet.
Evde benim gibi herhalde terapi olarak görüyordur
Yok.
Yok.
değil mi?
Yok. Kim var?
Yok mudur?
Ben bilmiyorum.
Görüyor musun? Yine ben tek.
Zaman yok. Bak benim yok mesela.
Evet ama sen modacısın.
Benim yok.
Sen kime yani bir sürü sanatçıyı, bir sürü cemiyeti giydiriyorsun senin. Yok.
Ama sen severek yapıyorsun.
Fakat ben çok seviyorum. Benim açtığım böreği kimse
Aşçılık var yani.
Müthiş.
açamaz.
En
Müthiş, müthiş.
Bilenlere sor.
iyi yaptığınız yemek ne mi?
Kuzu tandırım çok iyidir. Perde pilavım çok iyidir.
O, siz bayağı profesyonel girdiniz.
Karnıyarığım çok iyidir. Dünya yemeklerinde uzak doğu mutfağım çok iyidir. Hani her konuda mütevazıyım ama yemekte çok meraklıyım. Bir yere gittim, bir şeyi beğendim. Oradaki aşçının benden kurtuluşu yok. Ben o mutfağa girerim. O aşçıdan Tarifi alırım ve o tarif oturana kadar da evdeki herkese yazık olur. Bir gün tuzlu yerler, bir gün <laughs> ekşi yerler ama o tarifi oturtana kadar yaparım. Çok seviyorum.
Gece 3'te kalkıp yaprak sarma yapmak.
Gece 3'te.
Gece 3'te, evet. Adana usulü de yaparım, Antakya usulü de yaparım, İzmirliyim, İzmir usulü de yaparım. Yöresel yemekleri ve dünya yemeklerini, dünya mutfağına çok düşkünüm. Çok seviyorum yemek yapmayı. O yüzden ünlüleri de göreceğiz.
O zaman doğru bir buluşma. Evet.
Göreceğiz, göreceğiz.
Doğru bir iş teklifi gelmiş. Tebrik ediyoruz.
Evet, bu teklif benden gitti.
Sizden mi gitti?
<laughs> Biliyorsunuz çağ öyle bir çağ. Ben hiç öyle gocunmuyorum. Böyle bir sınavın içindeyim. Buradaki bana en büyük motive iş, biliyorsunuz maddi manevi de çok yorucu bir yolculuk bu. Bir yıldır mücadele ediyorum. Çok dostlarım yardım etti. Sağ olsunlar ama ben kendi ayaklarımın üzerinde durmak istediğim için sizler aracılığıyla hep yollamıştım bu mesajları bazı kurumsal televizyonlara. Sağ olsun bir tanesi sessiz kalmadı. Hemen yani çok mutluyum. Öyle.
Peki sanatçı dostlarınızdan böyle
Bir de tek alsak olur mu ya? Çok
Tabii ki.
vefasızlık örneği gösteren var mı? Yoksa herkesten memnun musunuz?
Ay bir şey söyleyeceğim. Vefasızlık örneği gösteren var mıdır bilmiyorum. Hiç onlara odaklanmadım. Çünkü çıkışım olmaz ki. Hani buradan çıkışım olmaz.
Değil mi?
Ben iyi şeylere odaklanıyorum. Kimler yanımda onlara odaklanıyorum.
O yüzden ben de
İyi şeylere odaklanıyorum. En başta bütün basın mensupları, sanki ben burada bu sektörü, dans hayatını 11 yıl önce kapatıp gittim. Hiç sahnelerde olmadım ama Allah razı olsun hepinizden. Aynı gün duyduğunuz gün bana sahip çıktınız. Sesim oldunuz. Sizin sesinizle beraber bütün camia bana sahip çıktı. Çok hazırlıksızdım. O yüzden iyi şeylere odaklanıyorum. Olanlar iyi ki var. Yapılan hayırlar ve sevaplardan, bir sesimi duyuranlardan da Allah razı olsun. Şu anda böyle iyiyim, dipçik gibiyim. Mutfağa gireceğim. Kendim seve seve aşkla terleyeceğim. Hep günün olumlamaları, pozitif şeyler Allah nasip ederse paylaşacağım. Ama hayatın içinden buranın negatiflerine takılmadan yapmaya gayret edeceğim.
zaten biz de biraz pozitif şeyler konuşalım istedik. O yüzden çok da kaşımayalım yani o şeyleri.
Çok teşekkür ederim. Evet, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Tek de detay al.
Görüntü alalım. Sizi alalım isterseniz.